Evet arkadaşlar, geldik çapari yapımına. Çapari yapımında gördüğünüz gibi misinamız, iğnemiz, boya kalemimiz ve kullanacağımız tüy diyelim, iplik diyelim malzememiz var. Bu malzemeyi ben basit bir malzeme seçtim. Sadece örnek bağlama şeklini göstermek için. Siz bunda floşlar, simler, tüyler, muhtelif bir sürü malzemeler kullanılabiliyor. Bugün ben bununla başlayacağım. Size ilk önce kendi bağladığım ama bilerek yanlış bağladığım bir tane çapari ile başlayacağım. Bakın arkadaşlar, göründüğü zaman balık alabilecek albenisi olan bir çapari gibi görünüyor. Bununla balık da alabilirsiniz. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta. Bir tanesi şu pasaların kalması. Benim yaptığım çaparilerde bu pasalar olmaz. İkincisi misinanın az sargılı olması ki bu da tüyün geri dönmesine, bu misinanın av esnasında bu araya girmesine, yani daha doğrusu çaparının karışmasına sebep olur. Ve bu pasa da aynı işlemi yapar. Diğerlerine takılır, buraya takılır. Bizim bağlayacağımız da bu olmayacak. Önce yanlışı gösteriyorum. Sonra doğrusunu birlikte yapacağız. Şimdi malzememiz dedik. Bu basit bir kalem. Hojeyle de yapabiliyoruz. Başka şeyler de oluyor. Ama en basiti bu elimde görmüş olduğunuz <clears throat> dolabilen, yani mürekkebi bittiği zaman dolabilen bir kalem. Uygulaması da basit. Çabuk kuruyor, ele çıkmıyor ve suda da çabuk deformasyona uğrayıp kaybolmuyor. Ben şu an tek misineyle yapacağım. Siz bu köstekleri toplu olarak kesip boyayabilirsiniz. Şimdi bir taneyi ben genelde yaklaşık bu kadar misinayı boyarım. Tek misinayı da şu şekil kalemi tutup şuraya bastırıp şuradan da misinayı çekerseniz misinanız boyanmış olur. Ben biraz bunu uzun yapıyorum. Sebebinin de ne olduğunu göreceksiniz. Şimdi biz malzememi hazırlarken bile bu kuruyacak, ele çıkmayan bir boyadır. Şimdi iğnemizi alıyoruz. Şunun ucunu keselim. Ne demiştik? Pasa iğne sapından dışarı çıkıyordu. Bunu engellemek için ben şöyle bir yol geliştirdim kendimce. Bakın. Malzemeyi iğnenin sapını geçirtmiyorum. Yani iğnenin sapını geçirtip bağlayıp da ondan sonra onu ne kadar dipten kesmeye çalışırsanız çalışın, Demin örnekte gösterdiğim misina gibi şu pasaya engel olamazsınız. Genelde de satılan misinalarda, kösteklerde bu vardır. Çünkü insanlar bunu otomatik hızlı bağlamak ve ekmek parası için yapıyor. Doğal olarak 2 liraya, 1,5 liraya, 3 liraya onlu bir çapari seti satıp da tek tek bunlarla uğraşamaz. Ama kendim yapacağım, ben daha iyisini yapacağım, avlanacağım diyorsanız benim gibi böyle yavaşça, zahmetli bir şekilde uğraşabilirsiniz. Mesafe olarak şunu tutuyoruz. Bakın. Sapın dip kısmından bile daha geride. Misinamızı aldık. Şuraya tuttuk. Daha evvel iğne bağlamada yapmış olduğumuz balonu burada da oluşturuyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Şurada bir balon oluşturuyoruz. Bakın neden geride bıraktım. Şimdi ben sap kısmından sarmaya başladıkça bu malzemenin, yani ipliğin üstüne doğru sararak gelecek ve onun ileride kalmamasını ve alta düzgün sarmasını sağlayacak. Dipten tutup başlıyorum. Her zamanki gibi yukarıdan aşağı doğru. Siz sıralı sardıkça o malzemeyi misine altına alacaktır. Bakın. Yavaş yavaş altı almaya başladı. Çünkü oradan kurtulamayacaktır. Devam ediyoruz. Ve ben çok sararım. Çok sarmamın sebebini de biraz sonra size açıklayacağım. Evet, bitirdik. Gam yapmaması için şunu tutarak ve yavaşça dişinizle çekiyorsunuz. Yavaş yavaş şunu gene yardım ederek buraya tutuyorsunuz. Bakın hiçbir gam oluşmaz. Ondan sonra tüyü oturtun, yönünü belirleyin. Çünkü biraz sonra bunu sıktığım zaman hiç kıpırdayamayacak hale gelecek. Ben gene burada pense kullanacağım. Şöyle tutacağım ve çekeceğim. Tam çekmedim. Malzememin durumuna bir bakıyorum. Bunu yukarıya doğru güzelce artık oturtuyorum. Son halini, yani artık sıkacağım, oturtacağım. Son haline getiriyorum ve oturttum. Gayet güzel bir sargımız oluştu. Ondan sonra burada misinenin pasasını bulup keseceğim. Çok dipten, hiç kalmaması lazım. Malzemenizin boyu da şu olmalı. Bir iğne boyu. Bakın. Ne az ne fazla. Bir iğne boyu.
Şimdi duruş olarak çaparımız bu. Şimdi diğer çaparıyı yanına koyalım. Aradaki farkı görmeniz açısından. Bakın. Dip tarafta hiç pasalanma yok. Yani artan bir malzeme yok. Alt taraf gayet düzgün ve bu kırmızılık dikkat çekecektir. Rahatsız eder diye korkmayın. Eğer risk görüyorsanız siz biraz daha az sarabilirsiniz. Ben bunu minimum 15 tur sararım. Bakın malzeme şimdi tutacağım ve çekeceğim. Şu an gayet o kadar sert çekiyorum ki bakın bir tane bile tüy, elyaf çıkma söz konusu değil. Çok sarmamızın sebepleri bir tanesi buradan pasa çıkmasın, sağlam tutsun. İkincisi de bu aşağıda bakın tüyün dönmesi çok zordur. Ve burada takılacak bir nokta yok. Yani ben şunu söyleyebilirim. Bu şekilde hazırlamış olduğunuz çaparilerle çok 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 uzun süreler avlanabilirsiniz. Rastgele arkadaşlar.